Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Nihat Can Sinayiş. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz haftanın borçlanma aracı ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. on iki Aralık haftası borçlanma araçları birinci piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda piyasanın üç dört aylık vadelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçların detaylarına baktığımızda üç aylık vadede Fiba Bank yüzde yirmi üç yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık beş yüz yirmi milyon lira. Bir önceki hafta yüzde yirmi iki yirmi beş yıllık basit faiz oranlı iki ihracını da yüz ellişer milyon lira olarak sonuçlandıran Nurol Yatırım Bankası, geçtiğimiz hafta aynı oran ve vadedeki iki ihracını yüz on milyon lira ve yüz milyon lira. dört aylık vadede Q N B Finans Bank yüzde yirmi bir yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık yüz milyon lira. Yapı Kredi Bankası yüzde yirmi iki yirmi beş yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık dört yüz yetmiş milyon lira. iki yıllık vadede ise Akbank T L R F ek beş yüz baz puanlı değişken faizli ihracını beş yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Fiba Bank'ın yaklaşık bir milyar iki yüz elli milyon, Nurol Yatırım Bankası'nın yaklaşık iki milyar, Q N B Finans Bank'ın yaklaşık beş milyar üç yüz milyon, Yapı Kredi Bankası'nın yaklaşık sekiz milyar üç yüz milyon, Akbank'ın ise yaklaşık bir milyar üç yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aydan kısa vadelerde Q N B Finans Yatırım yüzde yirmi bir otuz yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık yetmiş milyon lira. Bir önceki hafta yüzde yirmi bir otuz yıllık basit faiz oranlı ihracını yüz milyon lira olarak sonuçlandıran Yapı Kredi Yatırım, geçtiğimiz hafta yüzde yirmi bir elli yıllık basit faiz oranlı ve aynı vadeli ihracını beş yüz milyon lira. Halk Yatırım yüzde yirmi iki yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık yüz yirmi milyon lira. üç aylık vadelerde Yapı Kredi Factoring yüzde yirmi iki otuz yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık iki yüz seksen milyon lira. İş Finansal Kiralama yüzde yirmi bir elli yıllık basit faiz oranlı ihracını iki yüz milyon lira. Bir önceki hafta yüzde yirmi iki otuz yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık yüz seksen milyon lira olarak sonuçlandıran Deniz Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta yüzde yirmi iki elli yıllık basit faiz oranlı ve aynı vadeli ihracını yaklaşık üç yüz elli milyon lira. Osmanlı Yatırım yüzde yirmi sekiz yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık doksan milyon lira. Deniz Yatırım yüzde yirmi iki otuz yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık yüz kırk milyon lira. dört aylık vadelerde Q N B Finans Factoring yüzde yirmi iki elli yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık iki yüz kırk milyon lira. T E B Factoring yüzde yirmi iki elli yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık iki yüz milyon lira. İş Factoring yüzde yirmi iki elli yıllık basit faiz oranlı ihracını dört yüz yirmi milyon lira. beş aylık vadede bir önceki hafta yüzde yirmi üç elli yıllık basit faiz oranlı ihracını elli milyon lira olarak sonuçlandıran Deniz Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta aynı oran ve vadeli ihracını iki yüz on milyon lira. altı aylık vadede Ak Yatırım yüzde yirmi iki elli yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık üç yüz altmış milyon lira. Bir yıl üstü vadede ise Koç Finansman yüzde otuz iki elli yıllık basit faiz oranlı ihracını yüz yirmi beş milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Q N B Finans Yatırım'ın yaklaşık sekiz yüz elli milyon, Yapı Kredi Yatırım'ın yaklaşık iki milyar yedi yüz milyon, Halk Yatırım'ın yaklaşık altı yüz milyon, Yapı Kredi Faktoring'in yaklaşık bir milyar, İş Finansal Kiralamanın yaklaşık iki milyar, Osmanlı Yatırım'ın yaklaşık beş yüz milyon, Deniz Finansal Kiralamanın yaklaşık iki milyar altı yüz milyon, Deniz Yatırım'ın yaklaşık bir milyar üç yüz milyon, Q N B Finans Faktoring'in yaklaşık bir milyar iki yüz milyon, T E B Faktoring'in yaklaşık dört yüz milyon, İş Faktoring'in yaklaşık bir milyar iki yüz milyon, Ak Yatırım'ın yaklaşık iki milyar yedi yüz milyon, Koç Finansman'ın ise bir milyar yedi yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçlara bakacak olursak, Cortex Mensucat eş zamanlı çıktığı ihraçlardan yüzde otuz beş yıllık basit faizli ve yüz kırk bir gün vadeli olan ilk ihracını yüz milyon lira, değişken faizli ve kuponlu olan üç yüz doksan üç gün vadeli ikinci ihracını yaklaşık doksan milyon lira, Garanti Filo yüzde yirmi altı yıllık basit faiz oranlı ve altı ay vadeli ihracını seksen milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Cortex Mensucat'ın yaklaşık bir milyar yüz milyon, Garanti Filo'nun ise yaklaşık sekiz yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Geride bıraktığımız döneme benzer şekilde banka ve banka dışı finans kurumlarının yoğunluklu olarak üç dört aylık vadelerde, reel sektörün ise altı aydan uzun vadelerde ihraçlar gerçekleştirdiğini gözlemlemeye devam ediyoruz. Bir önceki hafta ile karşılaştırıldığında piyasa genelindeki borçlanma maliyetlerinin benzer seviyelerde devam ettiğini görmekle birlikte özellikle banka dışı finans kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlar temel alındığında piyasadaki borçlanma maliyetlerinde en fazla yirmi baz puan olacak şekilde artışlar olduğunu gözlemledik. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.